Arkadaşlar selamlar, sizlere bu videoda Sasa'nın grafiğini Haziran ayı adına yorumlamak istiyorum. Yatırım tavsiyesi olmadan uyarısıyla başlayarak geçtiğimiz videoda Mayıs ayında çektiğimiz videolarda Sasa'nın kırk sekiz buçuk noktasının artık önemli bir yeni stop bölgesi olduğunu defalarca altını çize çize vurgulamıştık. Şimdi o bölgenin aşağısında kalınca bir de bilanço gelince Sasa'yı kırk üçe kadar çektiler maalesef. Şimdi Sasa'da Haziran ayında yine yatırım tavsiyesi olmadan uyarısını söylüyorum. Haziran ayında yapılması gereken açık ve net. Diyelim ki kırk üçten alım yapıyorsanız ve günlükte haftalıkta yani kısacı alsacıysanız kırk üçten alıyorsan kardeşim kırk bölgesinden de kademe ayırmak zorundasın. Diyelim ki kırk bölgesine geldi, oradan da aldın. kırkın aşağısında günlük kapanışlarda, ihlallerde stop olmak zorundasın. Çünkü kısada alsat yapıyorsun. kırkın aşağısında satışlarda otuz beş bölgesine kadar biz Sasa'da yeni bir satış dalgası, yani şuraya kadar yeni bir satış dalgası bekleriz teknik açıdan. Diyelim ki geldi kırkın aşağısına indi otuz beşe. Az sonra yukarıyı da konuşacağız. otuz beş kısacıları geçtim. Orta vadeciler için de önemli bir kademe bölgesi olacaktır arkadaşlar. otuz beş noktası. Diyelim yine otuz beşe geldi. otuz beşten aldın, aşağısına ihlal etti. Ee, o zaman yine bakılır ama otuz beşin aşağısında ihlallerde de arkadaşlar, e, yine sıkıntı çıkartabilir Sasa'da, onu söyleyelim. Şimdi gelelim yukarıya biraz da. E, bu kötü senaryoları olmamış farz ediyoruz. kırka kadar geldi diyelim. kırktan kafasını tekrar çevirdi. Nereye çevirsin? kırk sekiz bölgesi, kırk sekiz bölgesine. Orası kısacıların ilk kar alma bölgesi olur. kırk sekizden sonra kısacıların bir diğer kar alma noktası da elli dört elli beş bölgeleri olacaktır arkadaşlar. Orta vadecilerin ise, e, kırk sekizin üstünde kalıcılık seyrederse Sasa, e, orta vadecilerin ise kar alma bölgesi altmış altı uygun olarak gözükmektedir. Ama orta vadeciler, uzun vadeciler ben sıkıldım diyorsa, sürekli, e, belli bir bantta iniyor çıkıyor, ben buraya bekleyese kadar kaç kere satış fırsatı yakaladım ama değerlendiremedim diyorsa şöyle bir plan uygulayabilir. E, sen orta vadecisin ama diyelim ki Sasa elli beşlere geldi, tamam mı? elli dört elli beşlere yüzde onunu satarsın. Baktın aşağıya tekrar geliyor kırk dokuza kırk sekize, o yüzde onu ile tekrardan alır yerine koyarsın. Bu şekilde yaparsın. Sen de o çıkışlardan yararlanmış olursun. Özetle kırka Sasa gelirse önemli bir alış noktası. kırk üçten alıyorsan kırktan da almak zorundasın. kırkın aşağısı günlük alış satışlarda kısalarda önemli bir stop noktası. kırkın aşağısında günlük kapanışlarda Sasa otuz beşe kadar gitmek ister. otuz beş orta vadeciler için, için konuşamıyorum gece olduğu için bazen. Orta vadeciler için de otuz beş Sasa'da önemli bir alış noktasıdır. otuz beşin aşağısında farklı bir dünya vardır. Yukarıda Haziran ayında yukarıda kırk sekize gelirse kısacıların ilk kademe kar alma bölgesidir. kırk sekizin üstünde kapanışlarda ikinci kademe elli beştir. elli beş bölgesinde uzun ve orta vadecilerde kar alabilir. yüzde on on beş satarak baktı aşağıya gelirse tekrardan sattıklarıyla yerine koyar hisselerini. Orta vadecilerin ana hedefi, uzun vadecilerin ana hedefi ise, uzun demeyelim de orta vadecilerin ana hedefi ise aha da şurası olacaktır. altmış altı bölgesi. Benim de bu videoda aktaracaklarım bu kadar olsun. Ben sizlere enine boyuna arkadaşlar hiç gazlamadan planlar yaparak, e, beyin fırtınası yaratmaya çalışıyorum sizlere. Eğer bu çalışmalarımı değerli görüyorsanız benim, e, abone olarak kanalıma ve videolarımı beğenerek bana destekte bulunabilirsiniz. Hepinize bol hayırlı kazançlar.